Ne yaptınız o tarafta Emre? İki tane anne vardı. Biz biraz izledik ama yani nasıl başladı, nasıl gelişti?
Vallahi. Size bir şey söyleyeyim mi abi? Az daha bir çuval inciri berbat ediyorduk. Yani o kadar yemin ediyorum.
Allah
Ya şuraya gelip konuşsanız da biraz gelecek.
Bahçede konuştuk. Tamam mı? Bahçede konuştuk. O sırada bir tane yazı çıktı. Neyse.
Ee?
Tüm adaylar ekran başına diye. Bir gittik abi. Bir görüntü verildi. Hazal'la bizim tartışmamız, o mektubu yırttığım ve ondan sonrası.
Çirkin değil mi?
Nasıl toparlayacaksın?
Yani düzeltiyorduk bahçede tam. Hani tam izlememişler herhalde. Hmm. Konuştuk, tam toparlıyoruz bilmem ne, hani barışın marışın. Bir izlediler abi.
Tak diye öne gelince işte bu zor.
Benim annem bir yandan, Hazal'ın annesi bir yandan. Biz ikimiz ortada böyle yedi yaşında gibi hissettim. Yemin ederim halının bütün desenlerini ezberledim. O gelinler evindeki o ortadaki halının.
Ha, baktın oraya.
Kafam böyle ya, önden kaldıramıyorum yani. Hani bir oradan geliyor, bir buradan geliyor. Ben çok kızdım annem diyor, oradan inanılmaz. Bu ne ya, nasıl bir tablo bilmem ne falan filan derken.
Of.
En son bir şey yapmam lazım. Kalktım, önünü öptüm dedim. Özür dilerim.
Tamam bak. Çok
Ondan sonra aldım Hazal'ı, dışarı çıktım. Ağlamaya başladı. Ben çok utandım kendimden. Dedim ki o zaman bir daha böyle işlere girmeyelim yani.
Evet.
Ne sen beni sinir et, ne ben seni sinir edeyim.
Evet.
Ben evlilikten şu an korkuyorum mesela.
Ben de.
Açık konuşuyorum yani.
Bak, bak çok
tecrübelilerin ben kalkıp da buna rağmen evet evlenmek istiyorum dersem asıl bu sahte olur yani.
ben Evet, çok istiyorum Ben.
mı? Ben korkuyorum tabii ki, endişelerim var.
Ki zaten korkmanın, korkmamız gerekiyor yani. Ki biz Biz bir de ilk evlenenler olarak siz biraz daha tecrübelisiniz, daha dikkatli. Hani şey,
bizim daha dikkatli olmamız gerekiyor. Üçümüzün,
Siz sonrasını hayal edemiyorsunuz. Sonrasında benim gözümün önünden film şeridi gibi neler geçiyor.
Hanımlar.
Hoş geldiniz.
Oo, yanlış köşeye oturmuşsunuz. Artık on iki saat doluyor. Hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Hayır, benim gelip içeri hoş geldiniz demem de ilginçti.
Hoş geldiniz.
Seraya otur şekerim.
Geldiniz.
Mehtap saçlar süper.
Aa, teşekkür ederim.
Güle güle kullan. Çok hoş, çok dinamik olmuş ama bir yine kırmızılık duruyor.
O bir tane burada vişne çürüğü kaldı. Yeni bir aşk, yeni bir saç.
Nasıl?
Anlatabiliyor muyum?
Ali beğendin mi?
İki tane, iki tane var.
Ben öbür saçı da beğenmiştim.
Yani ne yaparsa yapsın beğeneceğim diyorsun.
Ali itiraf et,
Ne yaparsa yapsın değil. Gerçekten yakışmasa zaten yakışmadı derdim.
Hazalcığım bugün annen geldi. Dün sen üzüntülüyken anneni görmek iyi geldi mi bugün?
Çok iyi geldi.
İyi, çok sevindim. Hasret giderdiniz. Moral olmuştur sana da.
Aynen
Annen Emre ile görüştü.
Evet.
Bakalım neler konuşmuşlar, izleyelim mi?
Evet, izleyin.
Hadi kızlar, beyler hep birlikte bir izleyelim, sonra yorumlayalım.
Ben de bir anne olarak gerçekten dayanamıyorum yani Hazal'ın böyle ağlaması. Seni de suçlamıyorum. O da ayrı bir konu ama dediğim gibi sen ondan beklersen, o senden beklerse böyle olmaz.
Yok annem, ben e, bir kere daha söylüyorum size. Ben sert bir yapım var. Bunun farkındayım. Ama ben bu yapımı e, düzelteceğim. Hazal için, e, sizlerin de zaten böyle bir ricası var benden. Sizin için ve kendim için özellikle.
Şimdi Hazal sana güveniyor. Ee, biz de güvendik sana. Ee, Yani bunun sonu iyi olsun.
Ben güveninizi sarsmayacağım. Emin olun güveninizi sarsmayacağım.
Lütfen. Yani ben kesinlikle Hazal'ın üzülmesini asla istemiyorum.
Geçen hafta hatırlıyorsanız.
Yani kimsenin üzmesini de müsaade etmiyorum daha doğrusu.
Yok, yok. Ee...
Tamam siz e, ileride evleneceksiniz, e, eş olacaksınız. E, bu benim sizin hayatınıza karışmam demek değil.
Yok, karışabilirsiniz de en doğal hakkınız.
Ama e, şimdi eğer benim kızım gerçekten üzülürse ki öyle bir şey olur da sen üzersen o zaman biraz pek iyi şeyler olmaz diye düşünüyorum.
Evet. Yo Emre, burada Emre'nin bir söylemi hoşuma gitti. Karışabilirsiniz de hayatımıza, en doğal hakkınız dedin. Bunu yürekten mi söyledin? Birçok damat veya gelin söylemez çünkü.
Gerçekten yürekten... Evet, gerçekten yürekten söyledim çünkü insanlar evlatlarını yetiştirip büyütüyorlar, belli bir yaşa getiriyorlar. Evlendikten sonra tabii ki de onlar hakkında hala söz, söz hakları olacak ve söylemleri olacak. Ve e, orada zaten benim ödüm koptu. E, <laughs> Gülsüm Hanım gerçekten hani bir an o cümlenin sonunda şey diyecek sandım ben. Olmaz mı olmaz falan öyle bir şey söyleyecek sandım.
Allah korusun.
Allah'tan öyle bir şey söylemedi yani.
Yok, o da dozunda kesti. Ama zaten kimse evladının üzülmesini istemez. İki kere iki dört yani. Güzeldi yani. Karışsan da hakkın demen benim hoşuma gitti.
Tutumları çünkü çok şeydi, yerinde ve yapıcıydı. O yüzden yapıcı bir insanın tabii ki de benim ilişki, ilişkime ya da yaşadığım şeye karışmasını isterim. Çünkü olumlu yönde şeyler söylüyor hep.
Tabii, değil mi? Bozucu değil, ara bozucu değil.
Evet.
Sen nasıl buldun Hazal annenin konuşmasını?
Yani bir şey diyemiyorum. Hani annem e, yıprandığımı gördü geçen hafta değil, ondan önceki hafta sanırım.
Anne neye üzülmüş?
Bir de iki gün önce biraz ağladım falan. Onları izlediği için biraz şey yapmış, sinirlenmiş gibi gördüm.
Ama bir şey söyleyeceğim. Seven insanlar ağlıyor, üzülüyor. Bu yani Emre'nin de suçu olmayabilir. Senin ona duygu, duygu yoğunluğundan dolayı bunları yaşıyorsun.
Yo,
Emre de suç olarak gördüğü bir şey var mı?
evet öyle.
Kusur olarak gördüğü bir şey var mı?
Yok, kusur olarak gördüğünü söylemedi zaten. Orada da söyledi. Sende de suç bulmuyorum dedi. Sadece buraya geldiklerinde zaten söyledi.
Ha, güzel.
Bana da bana da kızdı. Beni de benim de dikkate almam gereken şeyleri söyledi. Ona da söylemiş, uyarmış o yani. Sadece ben yanlış bir şey görmedim.
İyi, güzel. Hani kızım sen ağlattın şu yüzden diye bir şey yok diyorsun.
Ha yok, hayır hayır.
Tamam.
Sadece bir anne olarak üzüldüğümü görmüş. Tabii ki her anne gibi o da hani istememiş.
Peki.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.